Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizi kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz bu modelden hırka, yelek, battaniye, etol şal, atkı, bere, her türlü iplerinizi her türlü tığ işi e, örgü alanlarında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Modelimizin yapımını e, bu şekilde elimde orta kalınlıkta bir ipim var. Sizler dilediğiniz iplerle de tabii ki e, bu modelimizi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman kullanmış olduğum üç milimlikte tığ kullanacağım. Sizler elinize ve ipinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle e, ipimizi, tığımızı ayarlayıp hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına zincirler çekerek başlıyoruz. Zincirlerimizi dilediğimiz boyutta çekebiliriz. Dilediğiniz boyutta zincirler çekerek bu şekilde başlıyoruz. Sizler yapacağınız modelinizi ölçerek ona göre zincir ayarlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde zincir üzerine, dilerseniz de herhangi bir modelinizin üzerine de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu zincirler üzerine dilerseniz sık iğne, trabzan, yarım trabzan ya da herhangi bir e, tığ işi, lastik e, üzerine de e, modelimizi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz da uzun zincir çektim. Bazen yetmeyebiliyor arkadaşlar çünkü ufak modelde çıkarsak. Sizler de bu şekilde e, yapacağınız boyuttan biraz daha uzun zincirler çekerseniz en azından fazlalık olan zinciri e, keserek atabilirsiniz. Hemen şöyle zincirlerim üzerine zincirin üzerine bir şey yapmadan devam edelim. Ya da pardon, şey yapalım. E, sık iğne yaparak bu şekilde ikinci zincirime battım. Üçüncüye battım sık iğne. Daha sonra bu şekilde her bir zincir boşluğumuza batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Zincir boşluğuna battım, ilmek aldım ve çıkarttım. Bu şekilde her bir zincir boşluğuna batarak sık iğne yapıyoruz. Ve sizler de bu şekilde sık iğne boşluklarına batarak bu şekilde, pardon, e, zincir boşluğuna batarak bu şekilde sık iğne yapabilirsiniz. Dilerseniz de şimdi e, bir sırada modelin yapımını anlatacağım. Dilerseniz zincir üzerine de modelimizin kurulumunu yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben sık iğne üzerine yapmayacağım. Zincir üzerine yapacağım. Ee, sizler dilerseniz sık iğne üzerine de yapabilirsiniz. Şöyle bir, iki, üç model, pardon üç tane zincir atlayıp dördüncü zincirime batarak şöyle de bir trabzan yaptım. İkili trabzan. Yanındaki trabzanı da pardon e, trabzan dedikçe yanındaki zincir boşluğuna batıyorum ve trabzan yapıyorum. Burada e, kenar kısmında zincirimiz var. Ve zincirimizle birlikte iki tane trabzanımız var ve üç trabzan olarak bunu e, hesaplıyoruz. Sizler dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve alttaki bir, iki zincir, üç zincir boşluk atlayıp dördüncü zincir boşluğuna sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü sık iğne boşluğuna battım. Bu sefer ikili trabzan yaptım. Daha sonra yanındaki zincir boşluğuna battım. Trabzan yaptım. Diğer bir zincir boşluğuna battım ve bu şekilde yan yana üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç zincir boşluğu atlayıp dördüncü zincir boşluğuna sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç zincir boşluk atlayıp dördüncü zincir boşluğuna trabzan yaptım. Yanındaki zincir boşluğuna battım. Trabzan yaptım ve tekrar bir trabzan daha yaparak bu şekilde yan yana üç tane trabzanımı da yaptım. Şimdi burada kenar trabzanım üç tane, şu aradaki trabzanım üç tane. Bu şekilde üçer tane olacak şekilde ben ayarlamasını yapacağım. Sizler dilediğiniz sayıda kenar trabzanı olsun, şu aradaki trabzan sayılarını e, azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç zincir boşluk atlayıp dördüncü zincir boşluğuma battım ve sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç zincir boşluğu atlayıp dördüncü zincir boşluğuna trabzan yaptım. Yine yanındaki zincir boşluğuna trabzan ve bir trabzan daha yaparak üç tane trabzanımı da bu şekilde tamamladım. Evet. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Böyle bu sıramızı bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, son olarak üç tane trabzan daha yaparak bu şekilde bu sıramızı bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Buradan devam etmeyeceğim. Şöyle e, buraya modellerimizi kuracağız. bir, iki, üç model üzerine anlatım yapacağım. Sizler dilediğiniz boyutta zincirler çekip bu şekilde bu sıramızı devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Şimdi buradaki trabzanlarımız sürekli sabit. Her sırada aynı şekilde burada üç trabzan olacak şekilde ayarlamamızı yapıyoruz.
Evet. Burada herhangi bir zincir çekmeden hemen şu bir değil de ikinci boşluğa, buradaki ikinci boşluğumuza batıp buradan ilmek alıyoruz ve ikili bir trabzan yaptık. Yine aynı boşluğa tekrardan batıp ikinci bir trabzan yaptım ve üçüncü trabzanı da yaptım. Bu şekilde bakın, buradakini atlıyoruz, ilk boşluğu, ikinci boşluğumuza batıyoruz. Bu arada herhangi bir zincir çekmiyoruz. Eğer çok kasıyorsa bir zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Ortada şöyle bir zincir çekiyorum ve bu atlamış olduğumuz yuvaya tekrardan geri dönüp buradan ilmek alıp şöyle bir buradaki ilmeklerin boyu kadar şöyle göstereyim. Şöyle uzatıyoruz çok da germeden. Şöyle iki seferde aldığımız ikili trabzan yaptım. Aynı boşluğa tekrardan battım. Yine ikili bir trabzan yaptım. Aynı boşluğa tekrardan batarak üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Evet, bakın bu şekilde. Yine arada herhangi bir zincir çekmiyoruz ve buradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Ara kısımda üç tane trabzanımız var. Buradaki üç tane trabzanımı yapıyorum. Evet, bakın modelimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Yine arada herhangi bir zincir çekmiyoruz. Yine aynı işlemi tekrarlayacağız. İlk boşluğu atlayıp ikinci boşluğa batıp ilmek aldım. İkili bir trabzan yaptım. Aynı boşluğa tekrar battım. İkili trabzan. Aynı boşluğa tekrar battım. Üçüncü trabzan. Bir zincir çektim ve atlamış olduğum boşluğa tekrar geri döndüm. İlmek aldım ve ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı boşluğa geri dönüp bir trabzan daha yapıyorum ve üçüncü trabzanımı da yapıp bu şekilde modelimi tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Arada üç tane trabzanım var. Evet, şurada üç tane daha trabzanımı yapıyorum ve bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar, aynı şekilde. İlk boşluğu atlayıp ikinci boşluğa üç trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip geride bırakmış olduğumuz boşluğa tekrardan dönüp üç trabzan daha yaparak bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, bu sıramı ben bu şekilde tamamladım. Bakın şöyle üç model üzerinde. Şimdi bu sıramızda bir, iki, üç zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Kenar kısmımızda üç tane trabzanımız vardı. Sabit o üç trabzanımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramızda bir, iki, üç zincir çektim. Arada modelimizin tam şöyle orta göbek kısmında bir zincir çekmiştim. Buradaki, yani dilerseniz bu şekilde tam şöyle ortaya da batabilirsiniz. Ortaya battım ve bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve orta kısımdaki şu aradaki trabzana battım ve buradaki trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve yine orta kısımda modelimizin orta kısmına batıp sık iğne yaptım. üç zincir çektim ve aradaki üç trabzanı yapıyorum. Modelimiz hem kolay hem basit hem de çok güzel duran bir model arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde angora tarzı iplerinizle etol şal, hırka, yelek yapabilirsiniz. Böyle bebek örgüde ya da daha biraz kalın iplerle de bebek yelekleri, bebek battaniyesi, böyle koltuk şalı falan da yapıyorlar arkadaşlar. Dilediğiniz iplerle dilediğiniz örgü alanlarında kullanabilirsiniz. Evet, üç zincirimi çektim ve kenardaki kenar trabzanı yaparak bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamladım. üç zincirimi çektim ve modelimi bu şekilde çevirdim. Bakın biraz şöyle hafif kabartmalı bir model. E, ipim de biraz parlıyor ve modelde de çok uyum sağlıyor. Gerçekten çok güzel yakıştı modele de. Kenar kısımdaki kenar trabzanımı yapıyorum. Evet. Şimdi burada artık modelimiz tamamen tamamlanmış oldu. Şimdi modelimize, e, ikinci bir modelimize de başlayacağız bu sıramızda. İkinci bir modelimize yine alttaki yaptığımız, yani şuradaki yapmış olduğumuz işin aynısını tekrarlayacağız. Burada iki tane boşluğumuz var. İlk boşluğumuzu atlıyoruz ve ikinci boşluğumuza batıp biraz şöyle uzatarak ikili bir trabzan yaptım. Yine aynı boşluğa batıp ikili bir trabzan daha yapıyorum ve üçüncü ikili trabzanı daha yaptım.
Bir zincir çektim ve ilk atlamış olduğum boşluk yuvasına geri dönüp ilmek aldım ve ikili bir trabzan yaptım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İlmek aldım ve ikili trabzan yaptım. Tekrar üçüncü kez aynı boşluğa girdim ve ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra aradaki trabzanlarımı batıp bu şekilde üç ikili trabzan yapıyoruz. Eğer ipiniz ince ise e, trabzanlarınız ikili değil de üçlü trabzanlar olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ikinci kez modelimiz oluştu bu şekilde. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine aynı şekilde bakın bir değil ikinci boşluğa battım. İlmek aldım, trabzan yaptım ve bu şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve atlamış olduğum ilk boşluğa geri dönüp battım. İlmek aldım ve ikili trabzan yaptım. Yine tekrardan geri döndüm. İlmek alıp ikili trabzan yaptım. Üçüncü kez tekrar ilmek alıp trabzan yaptım. Bakın bu şekilde. Ve aradaki trabzanımı yaparak bu şekilde devam ediyorum. Evet, sizler de bu şekilde bu sıranızı devam edeceksiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bu sıramızı devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıramı bu şekilde tamamladım. Bakın bu şekilde üç model ve iki sıra olacak şekilde modelimizi yaptık. Bir sıramızda da e, ikinci sıramızda uyguladığımız şekilde üç zincir çekip şu üstteki boşluğa batarak devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor ve birbirini tekrar olacak şekilde devam ediyor. Bu şekilde dilerseniz e, ebuli ya da batik iplerinize de yapabilirsiniz arkadaşlar. Rengarenk, çok harika, çok hoş durur. Dediğim gibi hırka, yelek, battaniye, eto şal yapımında da kullanabileceğiniz bir model. Ben modelimi e, bu şekilde yine aynı şekilde üç model üzerine ve e, üç sıra olacak şekilde de bakın daha farklı iple de yapmıştım. Ve aradaki boşluklarımı e, beş trabzan yaptım. Modelimi anlatırken de üç trabzan olarak yaptım. Bu aradaki sayıları dediğim gibi sizler e, dilediğiniz şekilde azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar.
Bakın bu şekilde de güzel duruyor ama e, iplerle daha farklı duruyor arkadaşlar. Mesela ben şimdi bunu orta kalınlıkta bir iple yaptım ama eğer siz ince iple yapacaksanız aradaki boşluklarınızı beş ya da altıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü birbirine çok e, yakın e, şekilde olmaması için. Tabii ki biraz zevk de meselesi. E, onu sizler kendinize ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde oluyor. Evet, modelimi gerçekten ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimiz iki taraflı bir model arkadaşlar. Dilerseniz bu yüzünü, dilerseniz de bu yüzünü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hırka, yelek, battaniye her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model oldu arkadaşlar. Evet, modelimi ve anlatımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.